Merhaba millet, Alpay'la Sistem Topluyoruz'un birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir oyun bilgisayarı toplayacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Bugün oyun bilgisayarı toplarken birkaç şeyi de öğrenmiş olacaksınız. Orta dereceli bir fiyatı var. Ayrıyeten güzel parçalar. Şöyle önden bir göstereyim şöyle. İlk önce bilgisayara gelelim. Bilgisayar bileşenleri diyelim. SSD'den başlayalım. SSD olarak Kingston HyperX'in 120'lik, yani 120 GB'lık HyperX serisinden seçeceğiz. Neden Kingston HyperX seçiyoruz derseniz de gayet sağlam testlerden geçmiş bir şey. 240 gördüğünüz gibi 221 lira fiyatı var. Bunu seçiyoruz. Tabi isteğe bağlı. Ama bunu öneriyorum yüksek şekilde. Daha ucuz bir şey isterseniz de diğer markalardan seçebilirsiniz. Bunu sepete eklediğin direkt gelir. Ekran kartını geç. Anakart olarak da neymiş bizim anakartımız bakalım. Evet, şimdi aklıma geldi. Gigabyte'ın Z97M modeli. Gigabyte'ı bakalım buralarda. Evet. Gigabyte Z97M. Burada Z97'nin N var. Bize M lazım. Evet bu. 347 lira 89 kuruş. Hemen şöyle özelliklerine bakalım kısaca. Micro ATX bir anakart. Kasamız ATX olduğu için daha az yer kaplaması bakımından seçtim bunu. Intel destekliyor. i5 desteklemesi için. İşlemci teknolojisi i7 ise i5 de destekler. 1600 MHz'lik işte bellek frekansı var. 32 GB destekliyor en çok. Yani en fazla. Ses kartı onboard. Tümleşik Vega yani onboard ekran kartı var. 4 tane bellek slotu var, yani RAM slotu var. 1000 megabit saniye yani 1 gigabitlik Ethernet hızı var.
MIDI artı 1'i destekleyen çıkışı var. HDD ara birim SATA 3, yani HyperX'te SATA 3. Soket yapısı 1150 diyor. Bunda sıkıntı olacak gibi. Soket yapısı 1150. Ha tamam. 1155 değil bizimki zaten 1150. Tamam. Bunda sıkıntı yok. Yanlış anlamışım. SATA RAID destekleri bunlar. PCI slot dediği ne bilmiyorum. Ha, PCI ekran kartının alt kısmına gelen slotlardan. LAN chipset yani ses kartı onboard olan Realtek firmasının. PCI Express 3.0 yani ekran kartını buna göre seçeceğiz. PCI Express 3.0. Garanti süresi 36 ay yani 3 yıl olması lazım. Intel Z97. Bu anakartımız demin söylediğim gibi 347 lira 89 kuruş. Daha sonrasında DVD Blu-ray'e gerek yok şimdilik. Sonuçta ucuz bir kasa topluyoruz ve isterseniz alabilirsiniz. Hemen ucuz bir şey de oradan önereyim. Şu 48 lira 78 kuruşluk gayet yeterli sizin için. Bakıyoruz ekran kartları en önemli konu. 760 tamamen bir oyuncu bilgisayarı için orta dereceli bir ekran kartı, yani gayet güzel bir ekran kartı. Bir saniye. GTX 760. Evet, bu. Gördüğünüz gibi 713 lira 29 kuruş ve kazancımız 235 lira 26 kuruş. Normalde fiyat 948 lira. Ekran kartının nasıl düzgün bir şey olduğunu anlayabilirsiniz. İlk olarak baştaki sayıya bakarsınız. Örnek olarak 5. Bu 5 ise eğer orta dereceli bir ekran karttır. Intel ya da Intel demişim. Nvidia'ların ekran kartlarında 5'in üstü yüksektir. Ya pardon, 6'nın üstü orta derecelidir. 5'in aşağısı da düşüktür. 0 oluyorsa eğer buradaki gibi yanındaki sayıya bakıyoruz, 6, yani orta derece bir ekran kartı ama siz buna bakmayın. Bence gayet yüksek bir ekran kartı. Gördüğünüz gibi MSI'nin oyun için tasarladığı, ayrıyeten oyun uygulaması var. Overclock yapabiliyorsunuz tek bir tuşla. Gaming modu yüksek çekirdek frekansı ile kararlı bir oyun deneyimi sunar diyor. Yani gigahertz'i bir anda arttırıyor frekansı. Gördüğünüz gibi 1.110 GHz'e normalde çalışıyor ve gaming modda çıkartıldığınızda bu megahertz'den daha yükseklerini görebileceğinizi düşünüyorum. Silent mod son derece düşük sesle mükemmel bir çalışma sağlar diyor. Bence bu gayet güzel bir özellik çünkü benim ekran kartlarımın hepsinde çok yüksek ses çıkartıyor fanlar. Arkadaki duyduğunuz sesler zaten fan sesleridir. Neymiş? Afterburner. MSI Afterburner hız araştırma ve kullanıcılar arasında olduğu kadar medyada kısa sürede popüler hız aşırtma aracı haline geldi. Voltajını, power limitini falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Özelliklerine bakacak olursak GDDR5 bellek cinsi var. 6008 MHz bellek hızı, demin gördüğümüz daha alttaymış. PCI Express 3.0, demin anakart seçerken gördüğümüz şey bu. Fanlı, iki fanlı yani. 256 bit gayet güzel bir şey. 2 GB'lık belleği var. Bu da güzel. DirectX 11.1 destekleyebiliyor şu anda. DVI çıkışı var. 2 yıl garanti süresi var. Çekirdek hızı 1085'miş. Deminki bellek şeyiymiş. Çekirdek hızı 1085. 1110 olması lazım. Evet, overclock işe yarıyormuş. 1085'ti. Burada 1110. Bayağı oynama var arada. Güzel. Bunu alıyoruz. Bunu özellikle almanızı istiyorum. Daha sonrasında işlemci. İşlemcilerimizden de i5'in 3.4 GHz'likten alacağız. Intel i5 nerede? 3.4 GHz. Bizimki kaçmış bakalım. Evet. Bu. 4670. Gördüğünüz gibi Intel Core i5 4670 3.4 GHz 6 MB ön yüklemeli 1150 soketli. Demin şaşırmıştım hani. 1150 soket olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Soket pinlerinin kaç pin olduğunu öğrenin. Ona göre anakart ve işlemci seçin.
Şöyle bunu da hemen göstereyim. 4 çekirdekli bir işlemci. Çalışma hızı 3.4 GHz. Max turbo frekans yani overclock yaptığınızda maksimum 3.8 GHz'e çıkabiliyor. Intel gelişmiş akıllı ön bellek 6 MB, evet 6 MB. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum ön yüklemenin. Yönerge seti 64 bit, yani 64 bit sistem destekleyebiliyor. Bakıyoruz şöyle başka. Maksimum bellek boyutu diyor. 32 GB'a kadar bellek destekleyebiliyormuş. Bellek türleri DDR3 güzel. Bakıyoruz. İşlemci grafikleri gördüğünüz gibi hani AMD'nin APU'su varsa Intel'in de HD grafiks'i var. Evet, grafik işlemcisi. Ekran kartının mesela deminkine baktığımızda bir saniye. Nerede bizim ekran kartımız? Evet. Burada 1.2 GHz diyor. Frekansına bakacağız. Nerede lan bu? Hah. Evet 1.85, buradaki ise 1.2, yani ekran kartı almasanız bile yaklaşık o performanslarda bir şey alırsınız ama tabii ki de işlemciye fazla güvenmemek lazım. Ekran kartı şart. 559 lira 37 kuruş. Bunu da sepetinize ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında kasalar. Kasalar konusunda önemli bir şey söylemem lazım size. Arkadaşlar burada şöyle bir marka var. Zalman diye bir marka var. Size önereceğim marka bu. Zalman markası kötü bir marka sanmayın. Gördüğünüz gibi en az 200 liralık bir kasa bu. Bu kasa ayrıyeten hani benim çok hoşuma giden bir kasa. Robocop gibi bir tipi var böyle. Güç kaynağı yok. Mid Tower yani ATX. ATX anakart destekleyebiliyor. Bunun yanına micro ATX anakart da destekleyebiliyor. 5 dahili 3.5 inç sürücü yuvası var. Yani HDD takabiliyoruz. 5 adet. Fan sayısı 2 adet diyor. Biz ayrıyeten 2 adet daha alacağız bunun içine. USB 3.0 desteği var. Fan yuvası gene deminki gibi 2. Harici 3.5 sürücü yuvası bir tane. 5.25'lik sürücü yuvası 4 tane.
Bir tane SSD yuvamız var. 5.25 inçlikte, yani normal HDD boyutunda 4 tane de yuvamız var. LCD gösterge yok. Marka Zalman, garanti süresi gördüğünüz gibi 2 yıl. Ben bunu öneriyorum. Çok güzel bir kasa. Bu da 260 liradan 199, yani 200 liraya indi, 60,37 kuruş. 60 lira 37 kuruş kârdasınız. Cooler Master'ın da kasalarından seçebilirsiniz. Örnek bu olabilir. Tabi bu TX'in Cooler Master değil. Bakacağımız zaman şöyle size uygun bir şey. Böyle şeyler de seçebilirsiniz. Örnek şöyle bir şeydi. Ama benim dediğim kasayı da alabilirsiniz isterseniz. Power, yani güç kaynağı olarak da ne almışım ben? Cooler Master, doğru. Cooler Master'dan şaşmayın kasa olarak. Nerede lan bizimki? Şu olması lazım, evet. 600 wattlık bu muydu? Cooler Master B. Bak bunu yazarsanız gelir zaten. 600 watt %85 verimli. Yani 750 watt alıp da 350 watt çıkan güç kaynaklarından değil bu. Güç kaynağı olarak %85 verimli, gayet iyi bir şey. Aktif PFC mi ne? Ha, PFC işte. 120 mm fanı var. Normal power fanı yani. Bunun da özelliklerine baktığımızda 600 watt, evet. Soğutma sistemi 120 mm'lik bir fan. Bağlantılar anakart 24 pinliklerden bir tane var. İşlemci şeyleri filan falan. Giriş voltajı 180 voltla çalışıyor. Gayet güzel bir bileşen bu da. Güç kaynağımız olarak. RAM yine çift şey seçeceğiz ama CL9, CL11 ile CL9 veyahut da CL10 ile CL9'un farkı şu: CL9 daha hızlı. Ben kanıp CL11 alıyordum az kalsın. Bir arkadaşım sağ olsun yardım etti. Fikrimi değiştirdi. Gördüğünüz gibi burada G-Skill'in 8 GB'lık 2 tane, yani 2 dörtlük RAM'i var. 1600 MHz DDR3 CL9 Dual Kit RAM diyor. Bunu da hemen şöyle gösterelim. Garanti süresi ömür boyu diyor. Her zaman garantisi varmış. Bundan da alalım. Sabit disk olarak Ne alacağız? Tabii ki de Seagate'in 1 TB 7200 RPM 3.5 inç. Demin yanlış söylemişim. Bu HDD kutularından bayağı varmış. 5 tane. 64 MB toplamda. 141 lira bu da. Bunu da alalım. Daha sonrasında işlemci soğutucuları ve kasa fanlarını aldıktan sonra videoyu yavaş yavaş kapatacağım. Bakalım. Cooler Master. Bunu da şu, evet, gördüğünüz üzere 20 lira 97 kuruş. Bundan da iki tane. Bir de şunu aldığınız zaman yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi son hali bu. Ve gördüğünüz üzere fiyat 2714 lira. İşte gördüğünüz gibi neler aldık. Intel Core i5, Zalman kasa, Cooler Master 600 Watt güç kaynağı, Cooler Master Fan, Gigabyte anakart, Kingston 120 GB HyperX'in SSD'si, Seagate'in 1 TB'lık HDD'sinden, Cooler Master Fan, RAM, bir de ekran kartımızı aldık. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki sistem toplama rehberlerinde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.